Az misket, çok misket. Hadi Şila.
Geliyorum Pepe.
Merhaba Pepe, merhaba Şila.
Merhaba Şuşu.
Merhaba Şişu.
Hava çok soğuk değil mi çocuklar?
Evet soğuk. Ama bak biz sıkı sıkı giyindik Şişu. Hiç üşümüyoruz.
Evet, çok sıkı giyindik, üşümüyoruz.
<laughs> Harikasınız. <laughs>
Şişu biliyor musun? Biz bugün nenemle bir plan yaptık.
Çok eğlenceli bir plan hem de.
Aa, çok merak ettim. Nasıl bir plan?
Annemler işe gidince nenemle oturduk. Bugün için bir plan yaptık. O bebeği uyuturken biz de dedemin çiftliğine gidip bizim için yaptığı tatlı misketleri aldık. Ta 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 tam.
Oo, burada bir sürü misket var.
Evet, dedem boş vakitlerinde hep oturup bize misket yapmış Şuşu.
Şimdi plan şu. Önce Şila'yla oturup bu misketleri boyayacağız. Sonra kurumalarını bekleyip kuruduktan sonra da bahçede misket oynayacağız.
Ve biz misketlerimizi boyarken nenem de bize bahçede sacın üstünde gözleme yapacak.
<laughs> Harika.
Ha, gözlemeye bayılırım. Hele de patatesli gözlemeyi çok severim.
Çok güzel bir plan yapmışsınız çocuklar.
Ne oldu Şuşu?
Niye bakıyorsun öyle?
Sadece misketlere baktım çocuklar.
Hadi Şila, o zaman misketlerimizi boyamaya başlayabiliriz.
<laughs> Geldiniz mi çocuklar? <laughs>
Geldik nene.
Geldik nene. Misketlerimizi de aldık.
Harika. Ben de gözlemeleri yapmaya başlıyorum. Hadi bakalım.
Yaşasın. <laughs> Nene benimkiler.
Patatesli olacak biliyorum. Şila'nınkiler de kıymalı.
Evet nene, kıymalı gözlemeye bayılırım.
Ben kıymalı da severim, patatesli de aslında. Ah. Ha? Aa, yok, yok.
Aa! Hı? E hadi Pepe, kartopu oynamaya daldık. Misketlerimizi boyamayı unuttuk.
Aa doğru, hadi boyayalım Şila.
Benim ne kadar az misketim var Pepe.
Evet, ne yapalım Şila, böyle olmuş. Senin misketlerin az, benimkisi de çok. <laughs>
Ama neden benim misketlerim az?
Bilmem. Hadi boyamaya başlayalım.
Bak şu benim misketlerim az. Pepe'nin misketleri ise çok. Az, çok, az, çok.
Evet Şilacığım, biraz önce görmüştüm ben de. Pepe'nin senden daha çok misketi var. Senin Pepe'den daha az misketin var.
Bak Şila, ben bir tane boyadım. Sarı mavi yaptım.
Çok güzel olmuş Pepe.
Şimdi de biraz kırmızı, biraz da beyaz. Kırmızı beyaz, kırmızı beyaz bir misketim oldu. Sen ne renk yaptın Şila?
Ben yapmadım.
Aa, neden misketlerini boyamıyorsun Şila?
Çünkü senin çok misketin var. Benim az.
Ne yapalım, öyle olmuş. Yapacak bir şey yok.
Demek Pepe'nin çok, Şila'nın az misketi var. Bu Şila'ya, bu da Pepe'ye. <laughs> Az gözleme, çok gözleme. <laughs> Biraz da ayran koyalım. Bu Şila'ya, oh, bu da Pepe'ye. Az ayran, çok ayran. Az, çok.
<laughs> Evet. Şimdi size küçük bir oyun oynayacağım. Bakalım işe yarayacak mı? <laughs>
Ve bir tane daha boyadım. Ha, çok güzel oldu. Karnım acıktı. Nene, gözlemelerimiz pişti mi?
Pişti oğlum. Gelin alın gelin.
Tamam.
Şila sen de gel kızım.
Çok acıktım nene. Hepsini ben yiyeceğim.
Al bakalım. Bu senin tabağın Pepe.
No.
Al kızım, bu da senin tabağın.
Ama benim gözlemem az. Şilan'ınki çok. Az gözleme, çok gözleme.
<laughs> Hay Allah, öyle mi? <laughs> Neyse, olmuş bir kere. Yapacak bir şey yok. Alın bakalım şu ayranları da.
Ama Şila'nın ayranı da çok. Benim ayranım az. Az ayran, çok ayran.
Evet Pepe, senin dediğin gibi ne yapalım, böyle olmuş. Benim ayranım çok, senin ayranın az. Benim gözlemem çok, senin gözlemen az. Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Şu.
Efendim Pepe.
Baksana benim ne kadar az gözlemem ve ayranım var. Şila'nınkisi ne kadar çok.
Evet gördüm.
Benim de çok misketim var. Şila'nın az misketi var.
Evet onu da gördüm.
Aslında ikisi de güzel değil. Keşke ikimizin de ayrı misketi, aynı ayranı, aynı gözlemesi olsaydı.
<laughs> Ne kadar güzel bir çözüm buldun bak.
Hı, çözümü buldum.
Evet. Şila onun misketleri seninkilerden az diye üzülüyor. Sen de senin gözlemen ve ayranın onunkinden az diye üzülüyorsun. Öyle değil mi?
Evet.
Onları eşitlemenin bir yolunu bulabilirsin.
Aa evet. Ben misketlerimin bir kısmını Şila'ya verebilirim.
<laughs> Evet. <laughs>
O da belki bana gözleme ve ayranından biraz verir.
Tabii ya, neden olmasın? <laughs>
<laughs> Yaşasın. <laughs> Şila buldum buldum.
Ne buldun Pepe?
Mutlu olmanın yolunu buldum.
Aa, nasıl?
Gel bak. Benim misketlerim çok. Seninkiler az ya.
Evet.
Misketlerimiz eşit olsun diye ben fazlasını sana veriyorum. Bak gördün mü? Artık benim misketlerim seninkinden çok değil. Aynı.
Aa, çok teşekkür ederim Pepe. Evet, artık senin misketlerin benimkinden çok değil. Aa, gel o zaman.
Peki o zaman ben de seni mutlu etmek istiyorum.
Öyle mi? Nasıl?
Şimdi benim gözleme ve ayranım senin gözleme ve ayranından daha çok ya.
Evet.
Ben de ayranımın ve gözlemelerimin bir kısmını sana verirsem artık benim gözlemem ve ayranım seninkinden çok değil. Bak aynı oldular.
Evet Şila, aynı oldular. Yaşasın.
Ha, aferin benim akıllı torunlarıma. Ne güzel paylaştınız siz. Paylaşmak çok güzel bir mutluluktur çocuklar. Aferin size. <laughs> Gelin bakayım. Ben de azıcık şu yanakları paylaşayım. Ha?
Mıncıklamaya geliyor. Kaç Şila kaç.
Kaçmayın, durun. Durun, biraz mıncıklayacağım sizi. Hadi.
Yaşasın paylaşmak. Yaşasın paylaşmak.
Yaşasın. Yaşasın paylaşmak.
Yaşasın paylaşmak.